O acil altın çekme yap ya. Hiç yere atma lan. Amca, bir altın çekme yapar mısın?
Mahmut Çaycı, Şanlıurfa doğumluyum. Bu topaç bizim çocukluğumuzun bir oyunudur. Bizden sonraki nesillerin oyunu, yani bizden dedelerin dedelerin ata oyunudur. Ben bunu burada tekrar da hayata bağlamak için, tekrar hayata geçirmek için, yaşatılması için topaça karar verdim. Ve 7'den 70'e herkesin ilgisi de var. Geçmişte bizim eskiden biliyorsunuz malum teknoloji yokken, bilgisayar, telefon oyunları yokken bizim oyunlarımız topaç, çelik çomak, misket, ondan sonra telden araba yapardık, bilye arabaları yapardık. Topaç gerçekten yani 7'den 70'e herkesin ilgi alanıydı. Biz marangoz pazarına giderdik, topaç alırdık yani büyük topaçlardan alırdık, ceviz ağacından alırdık. Gerçekten çok müthiş bir oyun yani. İnsanın zihnini de boşaltıyor yani. Şöyle topaca odaklanıyorsun. Nasıl döner, nasıl dönmez. Bir de Urfa şivesinden derdi gelin çivine oynayalım veya hurp derlerdi birbirine topacını kırmasına. Topacın 3-4 türlü ismi vardır. Bizde deleme derler. Antep tarafı derme derler. Batı topaç der. Çeşit çeşit isimler var. Topacı ben kendim yapıyorum. Rahmetli ağaç oyma ustamız vardı. Rahmetle niyaz ederim kendisi. Ruhu şad olsun. Bu topacı bana öğretti. Ben de o günden bugüne topacı tekrardan hayata hayat verdim yani. Tıpkı kemik tarak gibi. Çam ağacı olur, kabak ağacı olur, ceviz ağacı olur. Ama çam ağacı kullanıyoruz malum. Ceviz ağacı kullanmıyoruz. O da özel isterlerse kullanıyoruz yani. Mesela bazen yaptıklarımız oluyor büyüklerinden. Onunla yaptığımız oluyor. Ceviz ağacı olsun, dut ağacı olur, çam ağacı, kabak ağacı ama çam ağacı daha güzel. Daha sağlam. Topacın ömrü senin elinde olan bir şey. Topacı tekrardan hayata geçirmeseydim gerçekten topaç unutulmuş bir meslek. Düşün yani 7'den 70'e dedim 65 yaşındaki insanla gelip bir mutlu oluyor. 10 yaşındaki çocuğu da mutlu oluyor. Çok ilgi alanı var. Topacın ömrü hiçbir zaman bitmeyecek ve ben bunu ömrümde hiçbir zaman bitirmeyeceğim. Şu anda bir projemiz var. O projemizin kapsamında depremzade çocukları bir nebze mutlu etmek için topaç projesine başlatacağım. Bir çocuk bir top. Gönderdiğim yer şöyle. Hatay'a falan gönderdim bir 1000 tane. Malum maddi boyutu da var bunun diye. Hani bütçe açısından ben isterim ki devlet kurumlarımızdan, iş adamlarımızdan kişi ister 100 tane sipariş verir, ister 1000 tane verir. Kendilerine verip kendileri oraya gönderebilir AFAD'a. Oradaki çocuklara dağıtmaları açısından. Hafta sonları çocuklar için bir oyun olur, bir eğlence olur. Gerçekten bir hadis-i şerif var. Peygamber Efendimiz derdi bir çocuğu mutlu et. Çocuklar sevinsin, sevaptır yani. Çocuğun yüzündeki gülümsemeler gerçekten yani sevaptır. Ben bazen burada hediye de ediyorum çocuklara. Ama mutlu oluyor. O da bana yetiyor. Bir topacın maliyeti şu anda 22 TL. Bana 22 oluyor. Ben de 30 TL veriyorum. Hani ip parasıdır o da. Bir 5 TL falan bana kalıyor. Amaç burada ticari değil. Amaç bu kültürü yaşatmak. Bu kültürü tanıtmak. Ama başarılı olduğumu da, doğru bir yolda olduğumu da kanaatindeyim.
Aldın mı onu? Tamam mı?